Selam, bugün sizlerle birlikte Chess Escape oynuyoruz arkadaşlar. Evet, fareden kaçış. Evet. Peynirlere basarak açıyoruz şu an. Bas peynirlere aşkı bas. Ve açtık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Koş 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 koş. Evet, fare neredesin bacım su? Lan geliyor. Geliyor. Bir şey diyeceğim. Fareye rica ediyorum ki böyle tak diye çıkmasın direkt. Tak diye çıkınca Allah! Kırmızı oldu bir şey. <laughs> Korktum. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Devam ediyoruz biz. Sıfır enerji. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar derken fare geliyor. Ve ölüyoruz. Bir şey diyeceğim, böyle gebermek olmaz bu arada. Sıkıştık ama ya, bana ne? Sıkıştık. Neyse arkadaşlar. Nerede ya? Of, yine geliyor. Kaç. Heh. Bir sefer yiyemedi galiba. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Aa! Evet, şu andan itibaren moralimizi tamamen bozabiliriz. Gidek. Gidelim bakalım. Nereye kadar bilmiyorum ama şu an Allah geliyordu arkadaşlar bir an. U dönüş yaptım orada. Aa, bir tane peynir buldum. Yaşasın arkadaşlar. Dokuzlu bir tanesinin peynirini buldum. Bir tane peynir buldum. Zafer kutlaması yaşıyorum şu an. Ama anahtarla açılacak yeri görmüşümdür. O kapalı kilitli olan yerden, burası da kilitliydi ama eli boş dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi susuyorum. Ağzım yoruldu cidden. Fare net kayboldu de, der, demiştim ki karşıma çıkması şoku bana girdi arkadaşlar. Evet. Yeniden doğduk. Gidiyoruz arkadaşlar, sonu bilmediğimiz şekilde. Gidelim bakalım. Allah! Ya bir şey diyeceğim. Ne oldu orada? Ya bir anda karşıma çıkma diyorum. İnadına gidip çıkıyor arkadaşlar. Neyse, evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.